2024 DGS geometri çıkmış benzeri soru çözümüyle devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. KLMN dikdörtgen, MNT doğrusal, KT ile LN'nin kesişimi R, yani şu nokta R'ymiş. LR de RN'nin iki katıymış. Ben şuraya x dersem o zaman şurası ne olur? 2x olur değil mi? Şekilde RNT üçgeninin alanı 20 birim karedir. Yani şuranın alanı kaç birim kareymiş? 20 birim kareymiş. Buna göre KLMN dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir? Tamam. Çözmeye başlayalım. Bakın şurada bir kelebek var, görüyor musunuz? Benzerlikten, hatta benzerlik oranı ne? 1'e 2 değil mi? Evet. O zaman ben şu KL aralığına 2A dersem NT aralığı da A olur değil mi? Evet. Başka bana ne vermişti soruda? Şu küçük üçgenimin alanı 20 birim kare mi vermişti? Evet. Şu bir dikdörtgense şurası 90 derece ise değil mi? KLMN bir dikdörtgen vermiş zaten. Şurası 90 derece ise o zaman şurası da 90 derecedir. Şurada benim şöyle bir üçgen çizeceğim hemen. RNT üçgenim var değil mi? Şurası da 90 dereceydi. Yüksekliği kaç birim? X birim. Tabanı kaç birim? A birim. Ben bunun alanını nasıl bulurum? Taban çarpı yükseklik bölü 2 şeklinde bulamaz mıyım? Bulurum. O zaman A çarpı X bölü 2 bu üçgenimin alanıdır. Kaç birim kareymiş alanım? Alanım 20 birim kare miymiş? Hop yazdım 20. O zaman buradan A çarpı X ne gelir? 40 gelir değil mi? Tamam, bu benim elimde bir kalsın. Bana ne sormuştu? KLMN dikdörtgeninin alanını mı sormuştu? Tamam. Hocam şurası x, 2x, şurası x birimse şuranın tamamı 3x birimdir. O zaman şuranın tamamı da 3x birimdir. Yazayım. Hocam şurası 2a ise KL aralığı. O zaman MN aralığı da 2a'dır. Tamam, yazayım. 2a. Dikdörtgenimin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik değil miydi? Evet. Tamam, yazalım. Tabanım ne? 2a. Yükseklik ne? 3x. Çarptım. Ne oldu buradan? 6 çarpı ax mi geldi? Evet. Ben ax'i kaç bulmuştum? 40 mı bulmuştum? Evet. O zaman 6 çarpı 40 mı olur alanım? Evet. 6 çarpı 40 olur. 6 çarpı 40'tan 240 gelir benim dikdörtgenimin alanı.